Bir kere e, zamanlamanın önemine bugün 6 Ekim yani 6-8 Ekim olaylarının yıl dönümü operasyonun zaten e, amacı 6 Ekim, 6-8 Ekim olaylarında e, suçlu olanları bulmaktı. E, bu tabii herhangi bir HDP'ye karşı operasyonu e, aşan bence öyle bir özelliği var. 6-8 Ekim olaylarında yaşanan ve o olaylarda da HDP'nin ya da Kürt siyasetinin belli bir sorumluluğu olduğunu da ne kadar kabul edirsek edelim o acılar üzerinden yapılan operasyonun çarpan etkisini arttırmayı amaçlayan bir zamanlama var ortada. E, fakat hiç şüphesiz yani 6 yıl sonra olması e, kesinlikle benim kanaatimce o gün olaylarla hiçbir alakası olan bir şey değil. Yani çok olaylara e, hoş düşmüyor olsa da bir e, hikaye var bilirsiniz İşte Trabzonlu bir Yahudi'yi e, tokatlamış. <laughs> Yahudi demiş sen ne yapıyorsun demiş. Siz Hazreti İsa'yı öldürmüşsünüz. İyi de kardeşim 2000 sene önceydi ben yeni duydum demiş. Bugün de İçişleri Bakanı söyledi Kerbela'yı unutacağız mı? Eğer öyle tarihe dönmeye kalkarsak o zaman bütün defterleri açmaya kalkarsak kimi tutuklayacaksınız, kime hesap soracaksınız, kimi hedef alacaksınız işler çok daha fazla karışır. Fakat bugün artık daha önce de daha usual suspect, Zaten tutuklanmasında insanların e, şaşırmayacakları, İşte Selahattin Demirtaş kaç senedir içeride, e, bu, buna benzer şeylerde insanlar birazcık daha iktidarı, e, iktidar seçmene en azından anlayabiliyordu. Ama en son özellikle Ayhan Bilgen gibi isimlerin, e, Sırrı Süreyya Önder daha önce içerideydi zaten çıkmıştı. Tekrar gözaltına almak ve o gün nerede olduğunu da açıkladı. Bütün bunlara bakarsak artık HDP'yi toptan kriminalize etme çabası var iktidarın burada. HDP'yi tümüyle köşeye itme ve bir Kürt milliyetçiliğini radikalleştirme amacı var.